Nefis Yemek Tarifleri mutfağında bugün artan pilavları değerlendirebileceğiniz çok lezzetli köfteler hazırlıyoruz. Öncelikle ocağımızı orta ateşte açalım. Sıvı yağda soğanları kavurmaya başlayalım. Pembeleşen soğanların üzerine kıymayı ekleyerek kavurmaya devam edelim. Güzelce kavrulan ve rengi dönen kıymayı ocaktan alarak uygun bir karıştırma kabına aktaralım. Üzerine artan pilavı, yumurta ve baharatları ekleyerek şöyle bir karıştıralım. Şimdi hazırladığımız harçtan parçalar kopararak elimizle şekillendirelim. Köftelerimizi sırasıyla una, çırpılmış yumurtaya ve galeta ununa bulayalım. Dışına güzelce kapladığımız köftelerimizi son olarak kızgın yağda çevirerek arkalı önlü kızartalım. Nar gibi kızaran köftelerimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.